Bugün Malta'nın en güzel yerinden bir video kaydedeyim dedim. Burası Pembroke diye geçiyor. Pembroke'tan selamlar arkadaşlar. Malta'ya geldiğinizde kız arkadaşınızla gelip burada oturun. Bu manzarada sohbet edin, eğlenin, takılın. Arkadaşlar uzun zamandır bana Malta Dil Okulları ile ilgili yazıyordunuz. Bu Malta Dil Okulları ne oluyor? Nedir bu Malta Dil Okulları? Öğrenci olarak nasıl gelebiliriz oraya? Malta Dil Okullarına nasıl gelebiliriz? Malta'ya nasıl gelebiliriz? Vesaire bir sürü soru alıyordum. Ben de karar verdim arkadaşlar. Dedim ki bu Malta Dil Okulları ile ilgili bir video hazırlayayım. Bütün soruların cevaplarını bir videoda toplayalım. Sizlere bunların bilgisini verelim. Arkadaşlar siz Malta Dil Okullarına nasıl gelebilirsiniz? Malta Dil Okullarına kimler gelebilir? Buraya geldikten sonra, yani bu dil okulunu bitirdikten sonra ne oluyor? Bunun bilgisini vereyim açıkçası. Birincisi arkadaşlar, Malta Dil Okulları İngilizce öğrenmenin en kolay fırsatlarından bir tanesi arkadaşlar. Yani siz Malta'ya dil okuluna geldiğinizde arkadaşlar minimum şöyle söyleyeyim, vize almak problem olduğu için minimum 3 ay diyoruz. Şimdi yeşil pasaportlular olsun vesaire, onlar bir aylık süreyle gelip burada tabii eğitim görebiliyorlar. Ama vize başvurusunda bulunacağınız için en az 3 ay dil okuluna gelmeniz gerekiyor. O şart var. 3 ay veya 6 ay dil okullarına gelebiliyorsunuz. Bu dil okulları nasıl oluyor? Bu tamamen özel oluyor arkadaşlar. Siz 3 aylık gelip burada özel bir okulda, Türkiye'deki kolej gibi düşünün. Geliyorsunuz, eğitim görüyorsunuz. Eğitim görürken tabii bu okul için, bu konaklama için bir ücret ödüyorsunuz. Ödediğiniz ücrete konaklamanız ve dil okulunuz dahil oluyor. Yani siz eğitim masraflarınızı ve kalacağınız yerin masrafını vererek buraya geliyorsunuz. Dil okulunuz bittikten sonra ne oluyor? Arkadaşlar dil okulunuz 3 aylıksa ya da 6 aylıksa bu süreç bittikten sonra tamamen sizin kararlarınıza kalmış bir şey. Eğer dil okulu sürecinde burada iş bulup ne bileyim bu ülkeye biraz daha alışmışsanız, iş bulduysanız, çalıştıysanız burada kalmayı seçiyorsunuz. Bu süreç nasıl oluyor? Şöyle söyleyeyim. Burada kalmak için bir işe ihtiyacınız var. Bir iş bulmanız gerekiyor. Onun dışında da iş bulduktan sonra işverenle anlaşmalı bir şekilde ID başvurusunda bulunmanız gerekiyor. ID dediğim yani kimlik ya da oturma izni olarak adlandıralım. Oturma iznine başvuruyorsunuz. İş bulmadan bunu yapamazsınız arkadaşlar. Bir iş bulup anca öyle o şekilde oturma iznine başvurabilirsiniz. İş bulduktan sonra oturma iznine başvuruyorsunuz ve o şekilde burada kalabilirsiniz. Onun dışında burada kalma şansınız çok düşük. Bir de başka bir yolu var burada kalmanın. O da kısa süreli tabii. Bu oturma izni bir yıllık alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz hepimiz öyle aldık. Ama başka bir yolu da siz 3 aylık dil okuluna geldiniz. Eğitiminizi işte tamamladınız ama İngilizcenizi yetersiz buldunuz. Okulla bir ay öncesinden ya da 1,5 ay öncesinden konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bir paket daha satın almak istiyorum. Onu da yanılmıyorsam maksimum 1,5 ay mı ya da bir ay mı alabiliyorsunuz, uzatabiliyorsunuz. Bir ay daha dil okulunu uzatıp ona göre şey yapabiliyorsunuz. Burada bir aylık daha vize alıp burada bir ay daha kalabiliyorsunuz. Okulunuzu uzatabiliyorsunuz, İngilizce sürenizi vesaire. O şekilde de burada kalabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar vizeniz bittiğinde açıkçası ülkeyi terk etmek zorundasınız. Aksi durumda siz burada kaçak durumda kalıyorsunuz. O da olmaz yani, ceza ödersiniz vesaire vesaire. Yani vizeniz bittiğinde elinize geldiğince burada durmamaya çalışın. Eğer iş bulmadıysanız ya da okulu uzatmadıysanız. Ya ülke bana karışmaz. Burası size bir şey yapmaz ama Türkiye'ye gittiğinizde bu sizin için sorun olabilir. Evet. Peki bu Malta Dil Okullarına kimler nasıl gelebilir? Arkadaşlar bu Malta Dil Okullarına açıkçası gelebilecek yani avantajlı olanlar üniversite mezunu. Lise öğrencileri biraz red yediği için çok da tercih edilmiyor. Ha lise öğrencileri hiç mi gelmiyor buraya? Geliyor tabii ki ama genel olarak üniversite mezunları geliyor buraya. Siz eğer üniversite mezunuysanız işte ya da ne bileyim bir yerde memur, bir yerde çalışansanız gelip dil okullarında işte 3 aylık 6 aylık eğitim görüp ülkenize geri dönebilirsiniz. Ben buraya arkadaşlar 3 aylık dil eğitimine gelmiştim. Club Class okulunu seçmiştim. Club Class ile ilgili de ben video yapmıştım. Zaten kanalımda bu videoya da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar 3 aylık dil eğitimine geldim. Ben o zamanın parasıyla 30.000 TL ödemiştim. O zaman yaklaşık 10 TL'ydi euro. Ben bozdurduğumda falan. Yani 30.000 TL bir masrafım olmuştu. Vize masrafları artı uçak bileti mesela bütün totaldeki para, okul parası ve konaklama dahil 30.000 TL tutmuştu. Zaten tek param da oydu. Buraya 200 euro ile gelmiştim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu riskti tabii. O kadar düşük bir parayla kesinlikle gelmeyin. Çünkü ben geldiğimde burada işim hazır gelmiştim. Ben Antalya'da ve Bodrum'da tenis koçluğu yapıyordum. Bunu diğer bütün videolarda söylemişim. Bunun da bilgisini vereyim. Sonra buraya geldim arkadaşlar. Malta Dil Okullarına geldim. Malta Dil Okullarında 3 ay eğitim gördüm. Sonra dedim ki ya geldiğimde zaten direkt işe başlamıştım. Dedim ki ben burada yaşarım. Ondan sonra burada kaldık arkadaşlar. 8 ayı geride bıraktık arkadaşlar. Ben Kasım'da gelmiştim. Şu an Temmuz ayını bitirmek üzereyiz. Yani şöyle söyleyeyim, aslında 9 ay bitti arkadaşlar. Malta'da kendime neler kattım, neler öğrendim, neler yaşadım Malta'da 9 ayda neler oluyor. Malta'ya ilk geldiğimde cebimde hiç para yoktu. Şu anda yok. <laughs> <laughs> Anasını satayım. Arkadaşlar ben Malta'ya ilk geldiğimde açıkçası şöyle söyleyeyim. Çantamla geldim ve cebimde çok az parayla geldim. Çok şükür şu an tabii ki de kimseye muhtaç değiliz. Ama şöyle bir durum var. Ben buraya gelmeden önce hiçbir şeyim yoktu. Şu an burada işte kendime bir sürü şey aldım. Araba da aldım arkadaşlar. Bunların en önemlisi araba arkadaşlar. Ondan sonra kardeşimi buraya getirdim. En önemlisi kardeşim buraya yanıma geldi. Vesaire vesaire. Anlat anlat bitmez arkadaşlar. Neyse onu yaptım bunu yaptım derken videolardan izlersiniz görürsünüz zaten. Onu zaten paylaştım. Elimden geldiğince her şeyin bilgisini verdim. Cidden 9 ayda çok mücadele verdim. Çok şey yaptık. Bunların hepsi para olmadan olmuyor. Açıkçası çok paramız gitti ama çalışıyorduk da. Yerini dolduruyorduk vesaire. Burada birikim yapabiliyor muyum? Arkadaşlar açıkçası çok da öyle üst seviye bir birikim yapamıyorsun. Çünkü zaten araba aldın. O kadar şey yapıyorsun. Yani çok da bir birikim yapamıyorsun. Ama şöyle söyleyeyim. Yani eğer bir masrafınız yoksa ya da taksitle bir şey almamışsanız sadece para biriktirmek için para biriktirebilirsiniz. Ben tercihimi arabadan yana ilk kullandım. Ondan sonra biraz aksesuar vesaire YouTube için şey yapacağım. O yüzden hani çok birikim yapamıyorum. Paramı hemen o tür şeylere harcıyorum. Siz buraya geldiğinizde, Malta Dil Okullarına geldiğinizde çalışma şeyleri, şartları nasıl oluyor? Onun bilgisini vereyim. Arkadaşlar siz buraya geldiğinizde açıkçası mesleğiniz yoksa garsonluk, ondan sonra Bolt, kurye vesaire bunların hepsiyle ilgili video yaptık. O tür işlerde çalışabilirsiniz. İş hemen bulabilir misiniz? Ya hemen bulanınız da var. Ondan sonra 3 ay sonra bulanınız da var. Bu tamamen sizin istemenize ve sizin saldırmanıza bağlı arkadaşlar. İlk geldiğinizde işte gidip araştırıp ona göre şey yapmanız gerekiyor. Ne kadar sorsanız, ne kadar çevreyi genişletirseniz o kadar rahat iş bulursunuz. Onun dışında da arkadaşlar hani burası çok böyle şey bir ülke değil. Yani nasıl desem, burası benim ilk Avrupa ülkem. İnşallah daha nice ülkelere gideriz. Ama ben şöyle söyleyeyim yani çok da wow bir ülke değil. Açıkçası böyle pahalı bir ülke. Ben onu söyleyeyim size. Cidden pahalı bir ülke. Çünkü turizmin olduğu, ben Bodrum'da yaşadım. 4 yıl Bodrum'da yaşadım arkadaşlar. Yani turizmin olduğu bir bölgede arkadaşlar çok da şey yapamazsınız. Yani ha çok kazanırsınız. Kazandığınıza göre de harcarsınız. Onu söyleyeyim. Yani aslında doğru orantı arkadaşlar. Şimdi çok böyle şey bir yerde de hani çalıştığınız zaman masrafını, mesela ben Hakkari Yüksekova'lıyım. Hakkari Yüksekova'da ben az para kazansam az para da harcıyorum. Çünkü harcayacağın yerler belli, anladınız mı? Bunu bu şekilde anlayın. Burası da arkadaşlar çok sosyal aktivite olduğu için cidden para çok gidiyor. En basitinden mesela Bot partisine gideceksin. Kişi başı 20 euro istiyorlar. Ondan sonra yani bir yere giriş için 20 euro istiyorlar. 30 euro işte bilmem ne vesaire bir sürü şey. Ha bu tür şeyler tabii ki hakkıdır ama dediğim gibi yani aslında o bot partisine işte 20 euro çok büyük bir para. Gerek yok 20 euro ama veriyorsun yani. Burası pahalı bir yer. Turizm bölgesi vesaire vesaire. Onun da bilgisini verelim. Onun dışında arkadaşlar buraya Malta Dil Okullarına geldiğinizde hangi okullara gelmelisiniz? Ben arkadaşlar Club Class'a gelmiştim. Club Class kötü bir okul değildi. Kışın gelmiştim, zorluklar çekmiştim. Ama tercih edebileceğiniz bir okul. Eğer maddi durumunuz çok da iyi değilse, benim gibi fakirseniz <laughs> Malta Dil Okullarına gelebilirsiniz. Ama çok zenginseniz benim diğer arkadaşlarım gibi AM'dir, ondan sonra SE'dir, ES'tir vesaire. Yani bu tür okullara da gelebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Çok böyle iyi okullar da var. Böyle gerçekten wow olacak. Yani sizi wow edecek okullar da var. Tabii bunun fiyatı okul fiyatı da şey oluyor yani. Arkadaşlar sizi böyle çok böyle wow nasıl okul dedirtecek okullar da var burada. Keşke gelmeseydim, bu ne biçim okul diyeceğiniz okullar da olacaktır burada muhtemelen. Size tavsiyem okul tercihlerinizde muhakkak çok dikkatli olun. Arkadaşlar bir kere maddi durumunuza göre seçmek zorundasınız. Eğer cidden maddi durumunuz varsa iyi bir okula gelmenizi tavsiye ederim. Ama son çıkış yolu işte ya ben dil okuluna çok gelmek istiyorum, İngilizce öğrenmek istiyorum ama maddi durumum da bu kadar diyorsanız düşük fiyatlı okullar tercih edebilirsiniz. Ama buraya geldiğinizde işinizi şansa bırakmayın. Çünkü gerçekten o tür okullarda yetersiz oluyor. Ben Club Class'a gelmiştim arkadaşlar. Ben İngilizceye ondan sonra ben hiç ders çalışmıyordum Club Class'ta vesaire. Sebebi ne biliyor musunuz? Ben arkadaşlar sokakta İngilizce öğrenmeye başladım. Sokakta saldırdım arkadaşlar. İşime odaklandım. Çünkü ben buraya geldiğimde ilk kafamda şey vardı. Ya ben burada oturma izni alayım, burada kalayım vesaire. Geri dönseydim amcamlar herkes dalga geçerdi. Aa gitti Malta'ya para harcadı, tutunamadı geldi falan. Anlarsınız ya zaten öyle oluyor. Neyse bu tabii işin espri kısmı. Ay arkadaşlar çevreniz size işte şey bakar. Hani siz buraya geldiğinizde ya o kadar para baydı, bu orada kalamadı vesaire. Ben ilk geldiğimde kafamda o vardı ya başaramasa falan. Ona odaklanmıştım. Bu da yanlış tabii, hani millet ne düşünür diye yapmamak gerekiyor bazı şeyleri. Yani siz buraya geldiğinizde arkadaşlar açıkçası iyi bir okula gitmemişseniz İngilizce konusunda kendinizi biraz daha zorlayın. İyi okulda arkadaşlar ister istemez siz bir şeyler öğreniyorsunuz. Size gerçekten öğretiyor koşullar vesaire. Zaten iyi okulda genelde Türkler çok olmuyor. O da var. Onu da söyleyelim. Onun dışında arkadaşlar Malta'da hem çalışıp hem dil eğitiminizi de tamamlayabilirsiniz. Yani geldiğinizde öğrenci olarak çalışmaya da başlayabilirsiniz. Part-time çalışma saatleriniz de var. Bunun da bilgisini verelim.
Buraya geldiğinizde çok belki memnun kalmayabilirsiniz ama Türkiye'den ekonomi açısından gerçekten iyi bir ülke. Cidden iyi bir ülke. Kazandığın para gerçekten seni geçindiriyor, seni şey yapıyor. Kendine zaman ayırıyorsun. Güneş yavaş yavaş geliyor böyle sıcak. <laughs> Ben de şu şekil yapıyorum. Yani arkadaşlar cidden buraya geldiğinizde sıkıntı yaşayacağınız konular tabii ki de olacak. Geçim problemi vesaire. Yani sıkıntı hayatın her yerinde ama sizi mutlu edecek, sizi hayata böyle bağlayacak, sizi motive edecek çok konu da olacak. En önemlisi arkadaşlar siz burada sosyal hayatınız çok genişleyecek yani. Hayatınızda hiç olmadığı kadar kız arkadaşınız olacak. Sadece sevgili olarak düşünmeyin arkadaşlar. Çok samimi kankileriniz olacak. Ondan sonra harcayamayacağınız kadar para kazanacaksınız. Cidden bak ciddi söylüyorum. Yani çok para kazanacaksınız. Bu sizin elinizde tabii. Ondan sonra arkadaşlar o kadar İngilizce konuşacaksınız ki hayatınız boyunca böyle hep hayalini kurduğunuz günleri burada yaşayacaksınız. Onun dışında nasıl güzellikler oluyor? Arkadaşlar bir kere yaşadığınızı hissedeceksiniz. Kendinize zaman ayıracaksınız. Ben mesela şimdi burada video yaptıktan sonra çok değerli bir insana kahvaltıya gideceğim. <laughs> Umarım bu videoyu da izler sonra. Yani arkadaşlar bu hayat dediğin kendine zaman ayıracaksın. Sporunu yapacaksın. Gerektiğinde arkadaşlarınla buluşacaksın. İşte Türkiye'de bunları yapıyorsun. Tamam yapıyorsun ama arkadaşlarınla buluştuğunda cebine bakıyorsun kaç paran var. Burada ben yemin ediyorum bak cebime bakıp dışarı çıkmıyorum ya. Onun rahatlığı var. Çünkü yani hep paran oluyor çok şükür. İnşallah buraya geldiğinizde ben niye bunları anlatıyorum? Yanlış anlamayın. Hava atmak amaçlı kimseye hava atacak bir hayatım da yok. Ben buraya dediğim gibi 200 euro parayla geldim. Çok şükür bilek buradaydı. <laughs> Bileğimizin hakkıyla para kazandık, çalıştık, edindik. Siz de geldiğinizde siz de kazanacaksınız. Ben sadece gerçekten biraz da motive edici şeyler yapmaya çalışıyorum. Hayatımdan biraz ders çıkarıp ya biz de yapabiliriz. Korkmayın çünkü gerçekten korkanlarınız çok oluyor. Instagram'dan yazanlarınız vesaire. O kadar duygusal mesajlar alıyorum ki abi, abla çık yola. Bak vallahi çık yola. Ya sen kadınsın diye bunu yapamazsın diye. Ya o söyleyenler arkadaşlar otursun orada. Özellikle kadınlara söylüyorum. Ya o kadar güzel şeyler yazıyorsunuz ama sonunda diyorsunuz ki ya ben çıkamıyorum. Ya çıkın, başlayın abi, yola çıkın. Buraya geldiğinizde cidden çok çok böyle güzel fırsatlar yakalarsınız ama buraya gelmeden asla bilemezsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bugün böyle bir video yapalım dedik. Umarım böyle faydalı olur.
Malta hakkında elimden geldiğince içerik üreteceğim. İnşallah bu kanal büyür. Abone olun arkadaşlar, destek olun, yorum yapın. Sizleri kocaman seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu güzel manzarada bugün böyle oturduk. Güneşe rağmen sizlere bir şeyler anlattık. Güneş şimdi burada. Hadi görüşmek üzere. <laughs> İyi bakın kendinize. Bazı arkadaşlarımız demişti Malta'da hiç yeşillik yok mu? Olmaz mı be kardeşim? Bak yeşil alana geldik arkadaşlar. Bugün yeşil alanda sizler için video kaydettik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Well then, why?